Ve şu an ilk yarı başlıyor. Takımlara şimdiden başarılar diyoruz. Kanattan şu an e, Holya'nın bir sağ şeyi var, baskısı var. Sol tarafa doğru gelen top, bakalım Ayaz mı vuracak?
Oo.
Şut ve gol. Rodri'nin orta alandan şeyi ve Ayaz'ın mükemmel golü. Dakika bir buçukta gelen golle mükemmel bir Ayaz'ın golü var. Dark F C şu an bir sıfır önde. Bize de büyük ihtimalle Ayaz kullanacak diye düşünüyoruz korneri. Bakalım. Bir korner paslaşması oldu ve çalımla geldi. Ceza sahasında ilerliyor. Açtı ortayı. Kafa vuruşu güzel bir şekilde Fatih'ten, ancak e, direkt üzerinden çok milimle dışarı doğru çıkıyor. Başkan daha yakın. Orta açacak gibi bulunuyor. Başkan ortaya açtı ve gol!
Çok güzel. Çok güzel, güzel.
Koordineli bir şekilde başkanın ortası ve Payto'yu görmesiyle skor bir bire kadar geldi. Şu an diyor ki başkan, maç yeniden başlıyor. Dark F C'den Ayaz'a doğru güzel bir pas, ara düşüncesi. Bakalım ikinci yarı güzel başladılar. Dark F C'den Ayaz, kaleci güzel kurtardı. Top Mert'te kaldı. Mert direkt önünde arkadaşları var. İki kişi. Ancak derken ona kadar Sednox topu aldı. Sednox, Sednox içeri kadar gideceğiz sahasında ortaya doğru Yaşar'a doğru, ancak Yaşar'a gelmeden defans güzel şekilde aldı topu.
İkinci kamerayı da açar mısınız?
İkinci kameradayız şu an hocam.
Ben göremiyorum henüz çünkü.
Anladım, bir dakika hemen size açalım derken bu çok güzel bir gol. Harika bir gol Çubuklu Yaşar'dan. Yaşar kendi geldi, kendi sürdü ve skoru iki bire kadar getirdi. Yaşar mükemmel bir golü yolladı. Şu an Kronos topu aldı ve güzel bir ara pas attı Sednox'a. Sednox! Sednox, Sednox, Sednox. Yok böyle bir şey. Kronos'tan güzel bir ara pas ve Sednox'tan güzel bir bitiricilikle Dark F C üç bir skoru üçe getiriyor. Farkı ikiye çıkartıyor. Son dakikalara doğru bakalım neler olacak. Gol P P T G. Şu an başkan yine önünde Kronos var. İki oyuncu Sednox'ta yardıma kadar geldi. İçeri girdi ve bir teknik faulden sarı kart Kronos'a. Ancak hızlı bir kullanma çabası olmadı. Başkan açtı içeri, şut ve gol. Kaleciden büyük bir hata. Şu an skor üç iki. Dakika daha yedinci dakika son saniyelere girerken Mirtimo golü atıyor.
Olabilir.
Kaleci bir anda artık ayağı mı kaydı yoksa bir şey mi oldu? Orta alanda durmak varken köşeye atladı ve şu an bir atak var Ayaz tarafından. Dark F C atağı, şut! Mükemmel bir gol! doksana doğru Ayaz'dan. Ayaz kendi geldi gene ceza sahası dışından ve dedi ki maç burada biter dedi. Biz dedi Dark F C'yiz dedi ve takımını rahatlatan golü attı. dört iki şu an Dark F C'nin
Hmm, Dağılcan yani resmen fişi çekti ya.
Golleriyle derken Ayaz topu aldı. Çizgide ilerliyor. Güzel bir çalım Ayaz'dan. Ayaz içeriye doğru gönderdi. Sednox'a doğru, defans orada etkili. Tekrar Ayaz'da mı kalacak top? Evet, Ayaz aldı. Ayaz içeri. Sednox! Kalecide kaldı top. Ve kalecinin ileriye doğru göndermesiyle ikinci yarı sonlanıyor. Dark F C maçı dört iki bitiriyor arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Etkili bir maç oldu. P P D G'nin skoru bir bire getirip ilk yarıda, ikinci yarıda Yaşar'ın güzel ve Ayaz'ın yaşa güzel golleriyle skoru dört ikiye kadar geldi. Mükemmel bir maç oldu.